Biz Güllü. Güllü kalk kalk. Duymuyor musun? Horozlar ötüyor be.
Ne var?
Hadi kalk da şu kızın meselesini halledelim. Ben duydum olan elini kana bulacak, karıyı öldürecek yahu.
Tamam, kalkıyorum.
Hem yuva yapmak sevaptır. Kalk hadi kalk. Kalk yavrum benim.
Daha kalkmamışlardır.
Yahu sabah oldu, horozlar ötüyor, ben duyuyorum onlar duymuyor musun zannediyorsun yahu? Neden lafa boğuyorsun sen?
Ay, hadi gidelim, yürü, hadi yürü, yürü, hadi gidelim, hadi.
Hadi. Hadi konuş karı konuş.
Konuşurum, konuşurum ama lakin.
Ulan lakini makini yok, konuş ya.
Lakin uyurlar, görmez misin be, uyurlar.
Yahu herif uyuyor fakat karı uyanıktır. Konuş.
Abla, abla, şşt, abla, abla. Maşallah gül gibi bir kız yetiştirmişsen, bu yaşa getirmişsen, Allah bana böyle bir kız verseydi, ben onu hiç üzmez idim, hemen sevdiğine verirdim. Ha, hadi ne dersin sen de veriver, he? Görmüyor musun, uyurlar be, uyurlar.
Ulan boşuna konuşursun, ben şimdi uyandırırsın.
Uyurlar.
Selahattin! Selo!
Ay, ay Seloş! Bunların burada ne işi var Allah aşkına?
Ne bileyim.
Ya biz buraya hayırlı bir iş için gelmişizdir. Bak bu çocuğun gözü dönmüştür, kıza sırılsıklam aşıktır. Kafası tepince bu çocuk tabancayla seni vurabilir, onu vurabilir, başkasını vurabilir, kız başkasına kaçabilir. Ne bileyim başınıza her türlü felaket gelebilir. En iyisi biz bunları birleştirelim.
Ah Selahattin, bunları buradan hemen kovuyor musun yoksa?
Ya ne
Gidin ben sizi bak karılar dayak yedim sizin yüzünüzden. Öf, gidin!
Bak Selo, bu karı bu kızı buna verdirmezse kendisini de kıyar, sana da kıyar ha.
Öf, gidin be!
Ben sana köyü bırakıp da bilmediğimiz yerlere gitmeyelim, zengin olmak bizim neyimize deyip durdum ama lakin dinleyen ki.
Ya sen ne konuşuyorsun? İstanbul'un taşı torpağı altındır demişler. Biz de kalkmışız gelmişizdir. Ama Selahattin de boş çıkmıştır.
Köye geri dönelim.
Neyle dönüyorsun? Otur şimdi buraya da 5 dakika konuşalım. Şimdi bana bak. Bizim köye gitmemiz için biraz paramız olması gerek. Ne yok?
Hiç paramız yok mudur? Yok mudur he?
Yok.
Aa bak başımıza gelenler, bir somun ekmek alacak para da yok mudur?
Ya yok dedik, be karı ne konuşuyorsun?
Vah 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 başımıza.
İşte bak Allah büyük dayanacak bir yer verdi. Otur şöyle sesini kes de vallahi yalvar.
Ne edecek şimdi?
Ya Allah büyüktür yalvarak dedim ya. Allah Allah.
Ah başımıza gelenler, bu şehirlerde kala kaldık.
Bak, bakarsın ya, dur sabırlı ol.
Ne bakacak be?
Sabırlı ol, bir şey çıkar elbet.
Buyurun, buyurun. Kebaba gel, lahmacuna gel. Adana lahmacun. Adana Urfa kebapları buyurun. Kebaba gel. Adana kebap, Urfa kebap.
Ben kardeş sana Allah büyük demiştim, bilemezsin.
Lahmacun. Buyurun.
He? Bak, işte bu gördün ne oldu?
Buyurun, buyurun. Kebapçıya buyurun.
Duymuyor musun ona Urfa kebapçısı diyor.
Buyurun.
Gel içeri girip karnımızı doyuralım.
Aman kurbanın olam, etme eyleme, gene başımıza iş açmaya.
Ya bize ne iş olacak bak Urfa kebapçısı diyor.
Buyurun.
Hemşerimizdir, biz sokağa atacak değil ya.
Buyurun kebaplar. Adana Urfa.
Herhalde karnımızı doyururuz değil mi?
Madem paramız yoktu da karnımızı nasıl doyuracağız?
Acele lahmacun.
Ya sen karışma, sen gerisine karışma, bana güven bak şimdi.
Buyurun.
Allah Allah.
Kebaplara gel.
Kurban, burası Urfa kebapçısıdır değil mi?
Ha bu. Ha.
Sen buranın sahibi misin?
Yok ben kaçıyorum.
Oo hemşerim mi sen Urfalısın herhalde.
Ha ben de Urfalıyım. Hele geçin buyurun.
Ey aşağı. Hele geç, buyur buyur gel karı gel.
Buyurun, buyurun kebaplara gel.
Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk. Burası Urfa kebapçısı mıdır?
Buyurun, buyurun. Hele öyledir.
Siz de Urfalı mısınız?
Hele.
<laughs> Vay hemşerim merhaba.
Oo, merhaba, merhaba.
<laughs> Beni tanıdın mı? Ben Reşit.
Reşit mi?
Reşit, Reşit.
Hangi Reşit?
Canım nasıl tanımaz olur musun? Hangi Reşit olacak? Urfalı Reşit.
He.
He, Urfalı Reşit. Bak bu da Güllü İmam'ın kızı.
Hele, hele buyurun, buyurun. Şöyle geç.
Ben patron lahmacun çek. Tamam babu. Bir acele etme salata.
Bak kız gördün mü? Bizi davet etti.
Bir şalgam suyu ver.
He?
Ne daveti be, buyurun demekle davet mi olur he? He?
Ha, olur tabi. Buyur demek, otur demek, davet demek.
Benim adım neler yok? Hele beri bak, beri bak.
Gel baba. Şöyle patron.
Şunları pek gözüm tutmadı. Bir kontrol et bakalım, paraları var mı yok mu?
Peki. Peki patron. Bir dakika.
Anlaşıldı mı?
Ne emretmiştiniz efendim?
Vallahi siz ne ikram ediyorsanız biz ondan yiyoruz.
Yani diyeyim ki fiyatlara baktınız mı? Ödeyebilecek misiniz?
Ödemezsek ne olur?
Bulaşık yıkayacaksınız da.
Bulaşık mı? Ulan bulaşık. Bilezikler, ayağında yüzükler, kolunda bilezikler. Ben oy Eminem, Eminem. Ben sana kurban olayım, oy oy Eminem. Yüzükleri parmağında yüzükler, yüzükleri parmağında yüzükler, kolunda bilezik. Kolunda bilezikler, parmağında yüzük, ayağında yüzükler, <laughs> parmağında bilezikler, ayağında yüzükler, kurbanında parmağında.
Başımıza neler gelmiştir ama lakin sen hala şarkı söyler durursun.
E niye de ağlayaktaki gözden mi ola?
Hani hemşerimiz bize misafir edecekti?
Ya burası İstanbul'dur, bakarsın buranın misafirliği böyledir. Hem de aç bile sokaklarda dolaşmaktan daha mı fenadır yani? Ulan Allah'ından kork. Bir haftadır şurada karnımızı doyuruyoruz. Silon'un evinde de yatıyoruz izbede. Daha ne istiyorsun be?
Hiçbir şey istemiyorum. Yalnız köyümüzde bundan iyiydik derim he, o kadar.
Ya köyümüzde bundan iyiydik. Bak iyiydik. Ayağında bilezikler.